Oğlum sen de ne dolanıyorsun öyle, gel otur yanıma.
Oh Selim Paşa, buyur.
Ne oldu lan buna? Sıra bende. Selim.
Oo Selim.
Doğruluk.
Söyle bakalım yakışıklı. Daha önce milli oldun mu sen? Bir kadınla yattın mı?
Ya kızım sıkıştırma kankamı. Nerede bulacaktı yatacak kızı Kayseri'de? Hem evlenmeden elini bile tutturmazmış kızları. Değil mi kanka?
Yani yok olmadı. Olamazdı da. Kısmetse bu gece burada.
Müge. Şanslısın sen desene. Ya aklıma geldi soru verdim işte. Ne var bunda bu kadar bozulacak? Kasma tamam mı?
Senden adam olmaz. Senden adam olmaz.
Ne oluyor ya?
Kanka ne oldu?
Ulan Cem ya, bak şuna ya.
Korkma ben yanındayım kanka, bir sıkıntı yok. İstersen dışarı çıkalım kanka, ne dersin? Bir hava alalım.
Yok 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 tamam iyiyim ya. Madara etme oğlum beni kızlara.
Ya madar olacak bir durum yok oğlum, boş konuşma. Taklaya gelmedi uğraşıyoruz burada.
Ya ne bileyim abi kafam gitti deliriyorum sandım ya.
Ya şimdi nasılsın, iyisin değil mi? Ha, daha iyisin.
Şimdi iyiyim. Şimdi iyiyim de abi demin bu cin mi, peri mi, ejderhanın şeyi mi? Allah'tan sen el koydun da olaya kızlara rezil olmaktan kurtuldum ya.
Kanka, nasıl oldu Selim kardeşim?
İyi kanka, geliyoruz şimdi, tamamdır, sıkıntı yok. Hadi kanka gidelim, gel. Gel kardeşim.
Maşallah, maşallah. Otur kardeşim, otur. Selim, iyisin değil mi lan? Oğlum biz sana ayak uydur dedik. Sen biraz bokunu çıkardın. Ben bu böyle peş peşe atmaya gelmez.
Tamam kanka, yok bir sıkıntı. Yeterli sıvı almamış. Su kaynatmış anlayacaksın.
Korkma Selim'im, sabaha kadar buradayız daha.
Ben hayatımda hiç bu kadar içmemiştim. Yani ara sıra bir iki bira. Bir ara etrafımdaki her şeyin renk değiştirdiğini gördüm. Öleceğim sandım biliyor musunuz?
Of, daral geliyor artık bana ya. Uzadıkça kafam açılıyor zaten. Kanka muhabbeti döndü pampa muhabbetine.
Haklı. Aynen katılıyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Şişe nerede? Biz neredeyiz? Olay nerede ya? Hadi.
Ah, Selim çeviriyordu şişeyi değil mi? Selim, sen çeviriyordun.
Çevir kardeşim.
Hadi aslanım. Ceza verme sırası sende.
Oo. Selim şişeyi denk getirdin kardeşim bana.
Helal olsun.
Vallahi bravo. Cesaret lan.
Git bekçinin parmağını kes getir.
Aa.
Ne diyorsun oğlum sen, kafayı mı yedin? Şş, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin ha?
Selim sen iyice manyadın ha. Yuh.
Siktir ya.
No problem millet. Kardeşimiz öyle istiyorsa öyle yaparız. Hangi parmak olsun?
İşaret parmağı olsa iyi olur.
Okey. Kardeşimize benden bir işaret parmağı o zaman. Geliyorum ben. Oğlum.
Parmak. İşaret parmağı.
Levent. Ne yaptın sen? Niye ellerin kanlı? Levent elindeki ne?
Hadi oğlum iyice kilitlendin. Versene cezayı.
Bekçi getir, tesbihini getirsin. Onu getirsin. Bekçinin tesbihini getirsin. Hı hı.
Oğlum hindi gibi düşündüm bir saat ya. Bunu mu buldum bula bula?
Kardeşimiz bekçinin tesbihini istiyor. E ben gidip alayım o zaman.
Tesbih getir zaten.
<laughs> Tamam lan tesbih. Bekçinin tesbihi tamam öyle.
Taktım bekçiye hayırdır?
Dayı!
Beyim. <laughs> Vay vay beyim.
Oo dayı.
Hoş gelmişsin. Sefalar getirmişsin.
Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam. Buyur beyim.
Hah.
Buyur otur benim fakirhaneye.
Eyvallah.
Buyur. Buyur.
Estağfurullah. Böyle mi geçeyim?
Dur. Dur. Şu...
Dayı rahatsız olmasaydım be.
Ya olur mu öyle beyim? <laughs> Hoş geldin.
Ha?
Hayırdır?
Hayırdır ya, hayırdır. Çocuklarla oturuyorduk. Aklım sana takıldı. Bir geleyim dayımın keyfine bakayım dedim. Nasıl diye bir sorayım dedim.
Eyvallah beyim. Eyvallah.
Zaten senin de keyfin gördüğüm kadarıyla maşallah yerinde. Ha?
Beyim kusura bakma, biz de işte her gece aynı. Ne yapalım beyim?
Kuş da var burada sana dost.
He. Adı Ömrüm.
İsmiyle yaşasın be dayı.
Amin.
Aa. Dayı. Ben senin ismini Selami bilirdim. Burada Sevdakar yazıyor. Ne iş?
Ya aman beyim boş ver. Uzun hikaye.
Uzun hikaye ise kısasını anlat, dinleriz. Ha?
Sıkılmazsanız anlatayım beyim.
Yok be dayı, ne sıkılacağız ya. Ha?
Sağ olun. Şimdi beyim, benim babam çobanmış, anam da ağa kızı. İşte klasik hikaye.
Kanka nerede kaldın ya? Meraklandık oğlum.
Kanka, dayının sohbet keyifliymiş. Biraz sohbet ettik be.
Acılı mısın tespihi?
Ayıp ediyorsun. Herifin kafası o kadar güzeldi ki. Yani donunu alsam ayıkmazdı, o derece söylüyorum.
Donu da lazım mı senin?
Hadi bakalım. Şerefe.
Hop.
Hop o zaman hadi.
Ay içmeyeceğim.
Oh be.
Aşkım, çevirme sırası sende.
Ay evet aşkısı. Doğru söylüyor. Çevirme sırası sende.
Aşkım diyorsa çeviririm tabii. Çevireyim aşkım. Aha. Evet. Arzu.
Hı.
Gene sana geldi.
Aman. Cesaret.
Öyle boncuklu, tüylü, tesbihli, anırmalı, kıllı tüylü ceza verme.
Ha, yaratıcı ol diyorsun yani.
Aynen.
Madem öyle, Arzu ile Müge dudak dudağa öpüşsün.
Ne diyorsun sen be? Kendine gel. Yok yapamam ben.
Yok artık daha neler. Böyle bir ceza olur mu? Böyle bir oyun olur mu? Ne saçmalıyorsun sen Levent ya?
Vallahi nasılını masılını ben bilmem aşkım. Ceza istediler, yaratıcı ol dediler. Verdim gitti.
Fantezi ha? Bu yönünü hiç bilmiyordum.
Kanka oldu mu ya? Ben burada dururken gidiyorsun Müge'yi ortalıyorsun ha?
Ne demiştik başında peri için? Adamın içindekini çıkartır dışarıya.
Ne diyorsun sen Müge ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna as kızım. Kaç yıldır tanıdığım adamla arama girip ayar mı çekeceksin lan sen benim? Hem bırak artık şu cici kız ayaklarını. Bu ayaklar 2 numara büyük sana.
Allah Allah.
Ya <clears throat> bir durun. Ya kızlar siz neyin kafasındasınız lan? Biz giremedik o kafaya ya.
Değil Müge'yi. Sizi hatta Selami'yi öperim de yalarım da ama köle olmam. Ayak işlerinize falan da bakamam. Neyse ne. Kalk hacı hadi yürü.
Ha. Başa gelen çekilir diyorsun yani.
Yok anacığım. Kaderde varsa düzülmek, neye yarar büzülmek olayı yani. Hadi kalk bakalım buradan, kalk ikile.
Taca çıktık ya.
Okey. Öf!
Yuh beni bile böyle öpmedi ya.
Arayı açmayalım güzelim. Bir daha görüşelim.
Ya siktir manyak karı ya. Erkek gibi öpüyorsun ha.
Kıskandı ha, baksana.
İç iç. Anca söndürürsün o ateşi, ben söyleyeyim sana.